2022 asgari ücret için ikinci görüşme bugün yapılacak. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu yıl önceki yıllardan farklı olarak çok ilginç bir uygulama yaptığını ve bakanlara ayrı ayrı "Asgari ücret ne kadar olmalı?" sorusunu yönelttiğini belirten Yeniçağ yazarı Orhan Uğuroğlu, bugünkü yazısında AK Parti kulisinden edindiği bilgiyi aktardı. Bakanların bir kısmı işveren olduğuna göre Erdoğan'a acaba ne yanıt verdiler, diye soran Uğuroğlu, devamında şunları kaydetti: AK Parti kulisinden aldığım bilgiye göre bakanların verdiği rakamın ortalaması şöyle, 3750 lira. Bu rakama göre bakanların, yaklaşık %32 civarında bir zam beklentisi içinde olduklarını gösteriyor. Peki, Erdoğan bu zammı yapar mı? Memurlara birinci 6 ay için %12,5 zam farkı verilmesi gerekiyor ki gerçek zam oranı 3 Ocak 2022 tarihinde açıklanacak 2021 yılı enflasyonuna göre netleşecek, ifadelerini kullandı. Ayrıca Türk İş Başkanı Ergün Atalay, resmi olarak bir ücret talebinde bulunmadıklarını ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na bir rakam söylediğini açıkladı. Ergün Atalay, makul, beklentileri karşılayan bir teklif beklediklerini vurgulayarak, arzu etmediğimiz bir rakam gelirse çabuk olmanın da anlamı yok dedi. Atalay, yolda karşılaştığı herkesin asgari ücrete yönelik yorum yaptığını söyleyerek, toplumdaki beklentinin yükseldiğini anlattı.